Modazone ekibi olarak İstanbul Fashion Week'ten herkese merhaba. Yanımızda KeremCem var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Nasıl geçiyor İstanbul Fashion Week?
Ee, güzel. Biraz önce geldim. Kar muhalefeti dolayısıyla biraz e, geç kaldım. E, Simay'ın defilesine geldim. Simay Bülbül'ün. Birazdan da başlayacak. Herhalde çok heyecanlıdır. Ben de onun için çok heyecanlıyım.
Peki geçen yıllara nazaran İstanbul Fashion Week'i nasıl buluyorsunuz?
Yani katılmaya çalışıyorum, gelmeye çalışıyorum ama moda sektörünün içinden biri gibi e, bilgiler bende yok. O yüzden kusura bakmayın.
Olsun, ben genel bir değerlendirme yapmanızı istiyorum. Ortam açısından, e, ilerleme açısından sizce nasıl gidiyor?
E, bence e, basında da hak ettiği yeri buluyor ve e, dünya basının önemli aslında. E, Türkiye'de bir şeyler yapıyoruz, biz de müzikte yapıyoruz ama bunu dünyaya duyurmanın ne kadar zor bir şey olduğunu biliyorum. E, moda, fashion bizden önde gidiyor. E, o yüzden de tebrik etmek istiyorum.
Peki e, Simay Bülbül dışında özellikle merak ettiğiniz bir tasarımcı var mı?
E, Niyazi Erdoğan, e, onun da tasarımlarını çok beğeniyorum. Hatta onun bir tasarımını giymiştim. Geçen sene idi galiba. E, biraz e, ilginç eleştiriler aldım. E, çok güzel bir parçaydı ama e, onu kendim kombinlemiştim. E, tamam dedim, ben karışmıyorum bundan sonra e, kombinleme konusuna. E, gerçekten işi bilenlere bırakmak lazım.
Bugün çok şıksınız. Ee, özellikle kombin yapmış gibisiniz. Kimden e, aldınız acaba?
E, Başak Fransez'in tercihi, onunla beraber seçiyoruz e, giyeceğim kıyafetleri.
Peki, e, peki stilinizi nasıl tanımlarsınız?
E, kesinlikle rahat, e, aynaya baktığımda kendini beğenen <laughs> e, ve yerine uygun.
Modazone takipçilerine vermek istediğiniz bir stil tüyosu var mı?
Hmm, rahat olun içinde. Rahat değilseniz hemen çıkarın onu. <laughs>
Peki çok teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.